Doktorlar bugün görev bıraktı. Türkiye genelinde eylem vardı. Türk Tabipler Birliği Ordu Şubesi de Altınordu ilçesinde konuyla alakalı basın toplantısı düzenledi.
Türk Tabipleri Birliği sağlık meslek örgütleriyle aldığı ortak kararla seksen bir ilde eylem gerçekleştirdiler. Eylemin Ordu ayağındaysa Ordu Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin önünde bir araya gelen sağlık çalışanlarının istek ve taleplerini Ordu Tabip Odası Başkanı Ali Coşkun yaptığı basın açıklamasıyla duyurdu. Coşkun, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda sağlık personelinin özlük haklarına ilişkin düzenlemelerin geri çekilmesi üzerine başlatılan eylemin detaylarını aktardı. Hekimlere verilen hakların ve iyileştirmelerin tüm hekimlere ayırt etmeksizin verilmesini istiyoruz diyen Coşkun sözlerine şöyle devam etti.
Bu durumda birçok meslek grubu ile eşit maaş alabileceğimiz yedi bin iki yüz ek gösterge ve pandemide çalışılan her yıl için yüz yirmi gün yıpranma payı istiyoruz. Hekimlerin alacakları ücretin performans sistemine mahkum edilmesi kabul edilemez. Hekimin tahsiline ve gayretine yaraşır, emekliliğine de yansıyacak bir maaş düzenlenmesinin getirilmesini ve performans sisteminin kaldırılmasını istiyoruz. İş yeri hekimliği alanında O S G B ve benzeri özelleştirmelerin sonlandırılmasını, bu konuda çalışma saatlerinin düzenlenmesini, atamaları, ücretlendirmelerini tabip odalarına tam yetki verilerek yapılmasını istiyoruz.